Merhaba arkadaşlar. Artema Punto marka musluğumuzun kartuşunu değiştireceğiz. Piyasa malı bir kartuşu takacağız. Nasıl değiştiğini bir video çekip size anlatmak istedim. Çünkü kartuşu kime sorduysam serviste bulursun, başka yerde olmaz, hepsi birbirine olmuyor gibi şeyler söylediler bana. Ben de bu videoyu çekme kararı aldım. Tapasını söküyoruz ve içeride bir alyan vida var. Alyan vidamızı boluyoruz ve gevşetiyoruz. Evet. Ve çıkardık. Şu nikelajlı parçamızı söküyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kartuşumuz geldi. Bu orijinal kartuş. Benim aldığım da bu. Piyasa malı 20 liraya aldım. Buna servis 70 lira 80 lira para istiyor. 35 mm ayaksız diye tabir edilen kartuş. Evet, yerine oturtturdum. Evet, şimdi güzelce sıkıştıralım. İnternetten araştırdım. Herkes başka marka olmaz. İlla bundan almalısın. Orijinal olmalı dediler. Nikelajlı parçamızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi yerine oturdu. Ve gördüğünüz, bakın markası da burada. Artema Punto. Evet. Alyan vidamızı da takalım. Evet, sıkıştırdık. Ve tapamızı da en son taktık mı kartuşumuz değişmiş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi 5 dakikalık iş. Orijinali bu ve yenisi üzerine taktığımız yeşil. Yenisinde şurada tırtıklar var. Orijinalinde bu tırtık yok. Dişliler yok. Evet, bu arada ben vanayı açtım, geldim hemen.
Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Şuradan musluğu kapatıp açtığınız zaman şuradan su sızıyordu. Üstte şu kartuşun tepesinde göllenme oluyor. Burada herhalde şu dibinden bir yerden şurada hafif bir ince bir çatlak gözüküyor ama malum zaten barajlarda da su yok. Buna dikkat etmek lazım artık. Daha tasarruflu olmak gerekiyor. Kaçıran musluklarımızı değiştirmemiz gerekiyor. İstanbul'da susuz kalmak istemiyorsak. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olduysam ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Elimden geldiğince kendi karşılaştığım şeyleri video olarak siz arkadaşlarıma yapmaya çalışıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinizi seviyorum.